Oh.
She wasn't up there?
Mis. Müthiş müthiş.
She must have come down here.
Hmm, mah, Ma.
I haven't seen her either.
Selamun aleyküm. Saygısızlık olmazsa tişörtümü çıkartabilir miyim? <laughs> Saygısızlık olmazsa tişörtümü çıkartarak devam edebilir miyim? Allah getirdiniz, cansınız. Taşıma baktım yakışıklı mıyım diye de yakışıklıyım ya. Yani bugün de bugün de var. Bugün de var bir şeyler. Bak. İşte bu yarın parti zamanı dağda herkesin bir arada olması çok muhteşem. Okuyorum. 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 Eşli ben okuyorum. Ben okuyorum. Ben okurum. Şşş. Çok mu?
Came from down there.
Previously on Until Dawn.
Break up.
Aa. Aman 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 aman. Bak ya.
Oh God.
Hey, whoa.
<laughs> Ulan ya. <laughs> Yaptın yine şaka.
Well, I did mean to scare you, sort of scare you, but not like for real.
Allah Allah, yapıyorsun bu şaka işini ya.
Hey, wow.
Ulan başım döndü, o kadar güzel şakaydı ki ya.
It's okay, it's fine, it's fine.
Of, bir daha.
Come back safe.
Kızım git üstünü bir değiştir ya Allah aşkına, tamam. Ay hey hey hey.
Çıkarmıyor, çıkarmıyor.
Arka yok, arka yok, devam devam devam.
Helal Memre. Onu kal sıvazla abi, helal abime.
Sikeyim ya. Kalktım kalktım.
Sikeyim ya diyor, ne diyor
Hey hey hey, what the fuck?
Sikeyim ya diyor, ne diyor lan?
Ne uyumuş?
Pardon, şortumu çıkarabilir miyim?
Uyumuş.
Ne oldu lan?
Ha, yanlış anladım.
Bir tane daha vardı, bir tane daha vardı. Birim orada City'de. Solunda abi, aynen orada. Sağda.
Bir düşman kaldı.
Sağ, Sağ oynamayı nereden öğrendin bana koyayım ya?
Site'da site'da çok iyi.
Ayakta kalan son
C'yim ya.
Selamun aleyküm. Aa burası değil mi işte, tuvalet banyo? Aynen burası. Nice. Hızlı bulduk, güzel oldu. Sanki bir şey çıkacak gibi çıkmadı. Alalım bunu. Barizdi. Çok barizdi bu.
Otomatik ortak. O orada, hep burada. Böyle üç kişi olduğumuz için biz aslında kendi şirketimden para çekerken ben para veriyorum buraya. Buradan buraya para çekerken ben bir de buradan buraya veriyorum. Üçgen biçiminde birbirimize takıyoruz yani anlayacağınız.
Hey Mike.
Aha ense kökünü.
Oh, you got me. Okay.
Burada kuşu atacağım bu arada. En iyi şey bazen hiçbir şey yapmamaktır.
I know all your tricks.
Ama kuş uçuyordu ya.
Oh no.
Damn, Jess.
Ya na nasıl attın hayvan?
I know, I know.
Ben kuş kaçsın diye attım. Ama yanına atmalıydım. Kuşa direkt değil, değil mi? Ya
I didn't do it on purpose.
Ya iki karar verdim önemli. İkisinde de istemediğim şey yaptım. Ben kenarına atmalıydım ya. Niye kuşa attım ki? Hayvan. Öyle mi atılır hayvan?
Wow. Save some for later, buddy.
Endless
Emdi yedi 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 bitirdi. yedi bitirdi.
Did you hear that?
He he he.
Uh, yeah, sounds like.
Ne? Lan!
Oh God. Oh my God, Matt.
Onun tüylerime bak, diken diken.
Oh Jesus.
Allah belamı vermesin, tüylerim diken diken. Fokusla lan, tüylerimi göster. Tüylerime bak, tüylerime. Ben varım. Burada ben varım. Bak. Ben buradayım. Burada
Videoları izliyorsunuz. Abone olmuyorsunuz. Abone olun oğlum.
Ben gözüküyorum. Bam. Bayağıdır jumpscare olmadı ya.
God damn it.
<laughs>
Oh, Greg! Greg!
Oyuncuyum ya resmen. Resmen kokladım ya. Kokladım resmen ya.
For real.
I saw something.
Koklayarak oynuyorum oyunu.
Where'd it go?
Tabi. At. Karşıya da
Get over here.
Aynısı. Aynısını yaptım bu arada. Helal. Al işte. Kanka yani kendi arkadaşını tarıyor yani. Kanka bu geliyor beni vuruyor ya, kafayı yersin ya. Hani vurmuyor da öyle bir bomba attı ki kanka görünselliğimden çıktı ve girdi patladı bomba.
Adam kendi arkadaşını tarıyor kanka. O kadar söylüyorum.
Kanka ben Artık ben yoruldum ya. Vallahi ben artık şanssız olmaktan yoruldum ya. De tutuyor şu anda. Aynen. on numara. Zaya bak, bu geçen beni içimden geçmişti bu Zaya. Ben de şimdi onun içinden geçiyorum. İnşallah. Allah'ın izniyle. Evet vur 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 vur. İşte bu kadar. İşte bu kadar. İşte bu kadar. Ha, lan lan lan. Ne? Ne oluyor oğlum?
Because I know we're going to.
Aa. Olmaz. Fakamam, kusura bakma.
Break.
Çünkü faka basarız o zaman. <laughs> Böyle bekliyorum. Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Ben bir şey yanlış yaptım az önce lan, dur. Yo, doğru mu yaptım? Doğru yaptım galiba. Bilmiyorum. Bilemedim. Ay vuruyordum lan. Beklemiş çakal. Kaç canı kaldı? Oha. Canı gitmemiş lan. Kanka peki buraya kadar koşup bekledi mi? Yoksa denk mi geldi? üç level yelek bozuk.
Kanka dur oraya gitme.
Ben düşebilirim.
Gel gel.
Düşmedim.
Attım kit, attım kit. İki tane bıraktım.
Bir saniye kanka. Bir kafanı çeker misin?
Burada.
Ah kanka.
A Oğlum adamın.
Tam sola adam atıyor, adım atıyorsun sandım çekil dedikten sonra. Aa.